Hey beni izleyen insanlar, sonbaharda kitaplar videosu yapmıştım. Hem okuyacağım kitapları yaptım. Sonrasında daha böyle tam korkunç aya girmeden önceki okunabilecek, korkunç olmayan ama ürpertici kitaplardan bahsetmişler, bahsetmiştim. Bu video Bu videonun içindeki kitaplar böyle korku ayı olarak tanımladığım tek bir ay olan Ekim'e çok uygun olduğunu düşünmüyorum hepsinin. Çoğu aslında birkaç tanesi var, onlar için de uygun olabileceğini düşünüyorum. Ama mesela o kitap tavsiyelerini yaparken bunları koymayı düşünmüyorum. Çünkü bunlar daha bu dediğim o rahatlatıcı, sakinleştirici atmosfere daha uygun geldi. Bu, buradaki kitapların hiçbiri öyle sakinleştirici kitap değil. Okuduğum zamandan dolayı bana bu hissiyatları verdikleri için size de tavsiye etmek istedim. Bazılarını göreceksiniz. Şaşırtıcı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu bence hiç hani sonbahara uygun bir kitap değildi diyebilirsiniz ama bana ben okurken bunları sonbaharda okuyormuşum gibi hissettim. Bazı kitapları sonbaharda okudum. Bazılarını sonbahara yaklaşırken Ağustos ayında okumuşum. Ama bunlara o yüzden bu tarz hisler bana verdiği için tavsiye etmek istedim. Belki size de bu tarz hisler verebilirler. Bu zamanlarda okursanız siz de benim gibi. Bahsetmek istediğim ilk kitap Joseph Fink ve Jeffrey Cranor'ın yazdığı Night Vale'e Hoş Geldiniz adlı kitap. Bundan çok uzun zaman önce bahsetmiştim bu kitaptan. Fakat daha sonra çok fazla bahsetmedim. Ve bence bu videonun içinde olabilecek en uygun kitaplardan birisi. Bu kitabı ben sesli kitap olarak dinlemiştim. Ve aynı zamanda Storytel'de Türkçesi de var. Onu kendim dinlemediğim için tam olarak nasıl bilmiyorum ama bence güzel olmuştur. Çünkü bir sürü insan tarafından seslendiriliyor. Ve bu kitaba da birden fazla seslendirici gerekiyor açıkçası. Çünkü kitabı okuyunca birazcık daha anlarsınız. Kitabın içinde böyle gizemli bir kasabadayız fakat hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gizemli olaylar oluyor. İnsanlar tuhaf dillerle konuşuyorlar. Goodreads yorumumu okudum. Orada şey demişim, beni gerçek hayatta tanıyan insanların benden bu tarz bir kitap yazmamı beklerler gibi bir beklenti olduğunu söylemişim. Hani bir Özlem bir kitap yazsa nasıl bir kitap olurdu deyince bu tarz bir kitap olacağını düşündüklerini düşünmüşüm. Birazcık da bu insanların diyaloglarını farklı kelimeler seçerek kullanmasından kaynaklı olarak düşündüm arkadaşlarımın böyle bir kitap yazacağımı düşünmesini. Karakterler normal olan kelimelerden başka kelimeler kullanarak diyaloglarını sürdürüyorlar. O tarz konuşmalar yapmayı tercih ediyorlar. Çünkü akıllarına ilk o kelime geliyor. O kelimeyi biliyorlar bu uygun durum için. Onun dışında karakterler, yaşanan olaylar garip. Gerçekten hani okuduğum en garip kitaplardan birisi. Ama eğlenceli kitaplardan da birisi ve aynı zamanda değişik bir kitap da bu şekilde. Çünkü içinde podcast, aslında bu podcast'ten bir kitap. Podcast'ı da var dinlemek isterseniz. Ben birkaç bölüm dinlemiştim ama o tarz podcast'ler dinlemeyi sevmiyorum. O yüzden bıraktım. Kitabı yeterliydi benim için. İşte yaşanılan kasabada aslında bazı haberlerin alınması, bazı haberlerin insanlara, halka duyurulması yasak ve hani şey, devletin seçtiği haberleri insanlar duyabiliyor, o şekilde diyebilirim. Night Vale sesi mi, öyle bir ses var, öyle adlandırılıyor. O radyo programından hangi haberler olursa insanlar o şekilde haberdar oluyor etraflarında olanlardan. O ses mesela çok farklı bir yöndü. Çünkü karakterlerin hikayesi değil, aynı zamanda ekstra böyle dışarıdan bir faktörü de barındırıyor. O yüzden Eğer sesli kitap önerisi istiyorsanız mesela bu sesli kitap olarak güzel deneyim sunacağını düşünüyorum size. İkinci bahsedeceğim kitaplar bence birazcık işte tuhaf dediklerimden birisi bunlardı. İki tane kitap bahsedeceğim. Brandon Sanderson kitapları ve hani çok fazla tavsiye edilen kitaplar değil çünkü eski kitap. İlk olarak bahsedeceğim bu senenin başında okuduğum kitaplardan birisiydi. Zümrüt Denizli Tres kitabın adı. Bu kitap mesela deniz geçiyor ve içeride bir gemideler aslında. Neden sonbahara uygun bir kitap olsun ki diye düşünebilirsiniz. Fakat sonbahar zamanları bana macerayı hatırlatıyor. Macera geçiyor bu kitabın içinde de. Bir yolculuğa çıkıldığı için bana sonbaharı çağrıştırdı. Daha dalgalı denizlerden geçtiklerini de hatırlıyor gibiyim ama emin değilim. Ana karakter böyle çok sıradan bir kız olarak tanımlıyor kendisini. Bir tane arkadaşı var. İşte o arkadaşıyla genelde diyalog geçiyor. Onun dışında işte fincanlar falan toplayıp farklı şekillerde işte babası falan da başka gittiği yerlerden fincan getiriyor. Onların koleksiyonu yapan bir kız. Kendisini cidden çok sıradan olarak tanımlıyor. O tarz insan, <laughs> o tarz karakterlerden. Fakat işte o arkadaşıyla arasında babası bir süre sonra başka bir yolculuğa gönderiyor. E, git kendine bir gelin bul diyor. <laughs> O şekilde bir yolculuğa gönderiyor çocuğunu ve Tres de yalnız kalıyor. Ondan sonra falan bir şeyler öğreniyor, duyuyor ve arkadaşının peşine gitmesi gerekiyor. Bu şekilde bir yolculuğa çıkıyor. Yolculuk boyunca tanıştığı insanlar bana böyle gerçekten sonbaharlık bir hikayeymiş gibi getirdi açıkçası. O insanlarla olan insan, bazıları insan değil. Karakterlerle tanışması eğlenceliydi ve bir yolculuk takip etmek, böyle yolculuğun başlangıcı bana sonbaharı çağrıştırıyor. Özellikle de Eylül kısmını çağrıştırıyor. Çünkü Eylül'de Eylül hep aklımda her zaman okulların başlangıcı olarak kodlanmış olacak. Yani ne kadar son zamanlarda, son gittiğim okul hep Ekim'de başlıyordu. Yani üniversite Ekim'de başlıyordu. Ama bana Eylül her zaman okula geri dönüşü çağrıştıracağı için bu yolculuk başlangıcı da öyle bir çağrışım yapıyor ve bu kitabı ben yaz olarak görmüyorum açıkçası. İkinci bahsedeceğim kitap The Reckoner serisi. Bu genç yetişkin fantastik romanlarından, romanından Brandon Sanderson'ın ilk kitabı da Steelheart diye geçiyor. Üçleme aslında. Bu kitap o kadar güzel bir kitap olarak görülmüyor insanlar tarafından. Brandon Sanderson fanları tarafından ve ben Brandon Sanderson'ın çoğu kitabını okumadım zaten. Ama şeyi merak ediyorum. Sis Soylu'yu ve diğer daha büyük olanın nasıl çevrildiğini hatırlamıyorum onu. Çok merak ediyorum ve umarım yakın bir zamanda da okuyacağım. Fakat benim okuduklarım bunlar ve Steelheart'ı da ben yine okul zamanı, okula başladığım zamanlarda okumuştum diye hatırlıyorum. Okul, hani üniversiteye geçtiğimde artık işte kütüphaneyi keşfetmiştim ve kütüphaneden kitap alıyordum. O zamanlarda okuduğum, okuduğum bir kitaptı. İşte okula yolculuğum sırasında okumuştum ve çok akıcı bir şekilde gitmiştim. Genç yetişkin kitabı okumuyordum zaten çok fazla. Birazcık daha çocukluğumda bırakmıştım. Erken yaşta bıraktım aslında. Okumak isteyebileceğim kitaplar vardı. Fakat ilgimi çeken olmadı sanırım çok fazla. Hani hiç okumadım değil ama kitabı görünce bir denemek istedim. Brandon Sanderson'la bir yerden başlamak istiyordum zaten. Diğerleri daha kalındı. Bu birazcık daha hızlı gider. Yazarı tanımış olurum diye düşündüm.
Ve bence iyi de tanıdım ve bence eğlenceli kitaplar. Şu an her ne kadar, ya ben geçmişte okudum, her ne kadar iyi duruyorlardı bilmiyorum gerçekten ama okurken çok eğlenmiştim. Eğer siz de bir tane kitabı bulursanız eğer okumanızı tavsiye ederim. Yoksa satın almanızı gerektiren bir kitap olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Ama bana verdiği eğlenceden dolayı bu kitabı hiçbir zaman unutmayacağım. Kitabın içinde bile hatırladığım kısımlar var ki bu benim için şok edici bir şey. Çünkü çoğu şeyi unutuyorum hayatımda. Bu kitapta da insanlar bir anda süper güçlere sahip oluyorlar. Fakat bildiğin süper kahramanlar olmak, olmaktan ziyade kötü karakterler oluyor. Steelheart babasını öldürüyor ana karakterin. O da bu asiler takımına katılmak istiyor ve onların macerasını <laughs> görüyoruz esasında. Anti kahraman kitaplarından birisi. Hani kahraman olmayan karakterleri ama kahramanmış gibi çünkü süper güçleri var. Onlara karşı insanların mücadelesini görüyoruz. Çok eğlenceli bir kitaptı gerçekten ve çok akıcıydı, hızlı bitti. Yani hala güzel mi olur mu bilmiyorum okuyan insan, okumak isteyen insanlar için de bu videodan sonra belki okumak istersiniz. O yüzden böyle tam gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir kitap olmuyor fakat bana verdiği hissiyatlardan dolayı benim için ayrı bir yeri oldu. Ki yani beş yıldız falan bile vermemişim o zamanlarda bile. Çünkü hani onu his fark ederek okuyorsunuz. Bildiğiniz böyle eğlence için yaparsınız bazı şeyler. Onlar gibi bir şeydi. Eğlendim, okudum, bana Eylül'ü çağrıştırıyordu. O yüzden yer almasını istedim. Bahsedeceğim diğer bir kitap yine bir üçleme. Bu da tuhaf gelebilir belki Eylül ayı için bu tarz rahatlatıcı kitaplar önerimde. Rahatlatıcı ve daha rahat ortam, böyle rahat bir mekan hazırlarsınız, kitabınızı okumak istersiniz. Yanınıza sıcak bir şey almışsınızdır ki ben hiçbir zaman <laughs> yapmam öyle şeyler. Ben bir şey yiyip içmeyi sevmiyorum kitap okurken. En fazla belki kahve içerim. Onun için de çok böyle bir bir mekan yapayım, yaratayım öyle bir konseptim yok ama tam o tarz kitaplar olduğunu düşündüğüm kitaplar bu videonun içindekiler. Yine anlatamıyorum konseptimi. Bahsedeceğim kitap Stieg Larsson'ın yazdığı Millennium üçlemesi ve ilk kitapta Ejderha Dövmeli Kız. <laughs> Bu kitap da benim için Steelheart gibi olmuştu açıkçası. Çok kalın kitaplar olmasına rağmen çok akıcı bir şekilde ilerlediler. Karakterler çok ilgi çekiciydi. Hikaye çok tuhaf bir hikaye değildi fakat gizemi beni tuttu ve karakterlerin gizemi çözme çabalarının yanı sıra arka planda getirdikleri karakterler de çok önemliydi. Yani karakterler cidden karakterler aslında, karakterlerin kişilikleri diyeyim. İki tane ana karakter var baktığımızda. Birisi gazeteci, araştırmacı. Birisi de onu nasıl tanımlayacağımı bilmiyorum şu an mesela. O da ona yardımcı olmak üzere olaya gelen kişi oluyor, Lisbeth. Lisbeth hani asla unutulmayacak karakterlerden birisi. Benim de hiç unutmadığım karakterlerden birisi. En sevdiğim dizi karakterlerinden birisi Debra Morgan'sa eğer, kitap karakterlerinden birisi de Lisbeth aslında çok akılda kalıcılığıyla. Özellikle hani direkt kişiliğini sevdiğimden dolayı değil. Fakat yaşadığı, başına gelen bütün travmalara rağmen hayatta kalıp hala mücadeleye bu şekilde devam ediyor olması gerçekten takdire şayan karakterlerden birisi dedirtiyor o yüzden. O yüzden de eğlenceli bir kitaptı. Geriye geldiği zaman çok ağır şeylere değiniyor bu arada. Eğer ağır temalar okumak istemiyorsanız okumayın. İsveç'te geçiyor.
İsveç nedense ben yaz olarak bakamadığım bir ülke. Asla yaz olarak hissettirmiyor bana. Hep sonbahar. Hani başka bir mevsim de değil. Eylül zamanları hatta direkt hani başka şey de değil. Sonbahar temalı bir kitapmış gibi okudum fakat değil. Sonbaharda geç, yani illaki geçtiği kısımlar vardır ama böyle mevsimlere önem veren bir kitap değil açıkçası. Ama gizemli kitaplar okumak sonbahar zamanına uygun bir nevi. Ve onun dışında bu hissiyatın verdiği o üç kalın kitapla birlikte böyle sonbahara başlangıç, yine o başlangıca giriş yapmak için uygun kitaplar olduğunu düşünüyorum. Benim en sevdiğim gerilim kitaplarından birisi bu arada bu seri. Gerçekten çok güzel bir iştahla okumuştum. O iştahla okuduğum zamanlardan birisine denk geldiği için de olabilir belki ama şu an tekrar okusam yine beğeneceğimi düşünüyorum ve o üç kalın kitap bile hani mesela gözümde büyürken gözümde büyüyerek alıyordum her iki ile üçü de. Dördü okumadım bu arada. Dört de var sanırım ama o alakalı ne kadar alakalı bilmiyorum. Kitabı unuttum bir de nasıl bitiyordu onu asla hatırlamıyorum. Fakat yaşadığım hisleri hatırlıyorum. Yani kitabın içinde neler geçiyor çok fazla hatırlamıyorum. Kitabın içinde hatırladım. Hani zengin bir ailenin kızı öldürülüyordu. Onun gizemini çözmeye çalışan iki insanı takip ediyoruz teknik olarak ama gerçekten kişilikleri kitabı çok canlı tutuyordu. Karanlık atmosferli ama rahatlatıcı benim için. O yüzden bu kitabı buraya koymak istedim. Karanlık kitapları değil. Çünkü korku kitabı değil. Yaşanan şeyler korkunç. Gerçek hayatta gel- gelebilecek şeyler olduğu için insan başına. Fakat böyle öyle sakin bir şekilde bir yere oturayım, kitabımı alayım dediğinizde okunabilecek kitaplardan birisi olduğunu düşündüğüm için bu videoya uygun gördüm. Bahsedeceğim diğer bir kitap Eleanor Oliphant Gayet İyi. Kitabın yazarı da Gail Honeyman. Bu kitabı görünce belki bu videonun teması birazcık da anlaşılabilir diye düşünüyorum. Böyle daha hissiyat olarak rahatlatıcı kitaplardı. Ve bu kitabın içinde de Eleanor'u takip ediyoruz. Eleanor insan olmaya çalışan karakterlerden birisi olarak tanımladığım bir karakter aslında. Kendi rutini var. O rutinini bozmayı sevmiyor. O rutininde devam ediyor hayatına. Fakat bu kitabın içinde farklı karakterler girmeye başlayarak aynı zamanda yine travmalarıyla gelen bir karakter. Travmalarıyla birlikte ayakta kalan bir kişiyi görüyoruz burada ve hayatına bazı durumlar oluyor, bazı kişiler giriyor. En ufak şeyler bile insanın hayatını nasıl etkileyebiliyor onu görüyoruz. Bunu da sesli kitap olarak dinledim. Sesli kitap olarak müthiş bir sesli kitaptı bence. Yine tavsiye ettiğim sesli kitaplardan birisi. Eleanor ilk başlarda hani o kadar içime ısınan bir karakter değildi fakat gelişimini çok güzel görebildiğimiz bir karakter. Gail Honeyman'ın başka kitaplarını da okumak <laughs> isterim o yüzden. Soyadını niye ben söyleyemiyorum bilmiyorum. Çok komik gibi oluyor. Çok sık konusu geçmiyor aslında ama gelse tavsiye edebileceğim kitaplardan birisi. Özellikle de bana bu videonun konsepti gibi bir kitap sorsa bir insan, bu kitabı kesinlikle söylerim. Bir rutine sahip bir insan olmasına rağmen Eleanor'un bile hayatını nasıl değiştirdiğini görmek çok değişik bir maceraydı yine aslında. Hani bir maceraya atılıyor kendi içinde ama daha kişisel bir macera. İnsanın yalnızlık, yalnız temalarını da içeren bir kitap. Yalnızlık nedir onu güzel gösteren bir kitaptı açıkçası. Hakikaten yalnız olduğunu hissedebildiğiniz zamanlar vardı ve siz de o karakterle birlikte yalnız hissedebiliyordunuz. İnsanı etkileyen bir kitaptı bence. Hani böyle duygudan ağladığım bir kitap olduğunu hatırlamıyorum ama mutlu olduğum zamanlar oldu. Karakter için hüzünlendiğim zamanlar oldu. Biraz zaman aldı karakteri tanımak ama Tanıdığınız zamanda da tanıdığın, gerçek hayatta tanıdığınız bir insan gibiydi açıkçası. O kadar gerçekçiydi. Bahsedeceğim diğer bir kitap Grady Hendrix'in yazdığı En Yakın Arkadaşımın Şeytan Çıkarma Ayini. Çok popüler kitaplardan birisi açıkçası. Belki diğerleri de popülerdir, bilmiyorum. Ama bu kitap çok popüler bir kitap. Özellikle de bu zamanlarda çok tavsiye edilen kitaplardan birisi. Fakat ben bu temaya, ya bu videonun temasına çok uygun olduğu için yine koymak istedim. Bunun içinde de iki tane kız arkadaşı takip ediyoruz. Bu arkadaşlardan birisinin içine şeytan giriyor anlayacağınız üzere kitabın isminden de. seksenlerde geçiyor. seksenler dönemine ait bir sürü şey var. seksenlerde yaşamadık ama yani yaşamayan çoğu insanda geçmişte dair bu tarz şeyler izlemeyi, okumayı seven insanlardan birisiyseniz bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Tavsiye edilen bir kitap zaten. O atmosferi çok güzel yaşatabilen bir yazar bence. Grady Hendrix'in yarattığı ortamlar çok hoşuma gidiyor. Hep farklı konseptlerde ortamlar yaratıyor. Birkaç tane daha kitabını okumuştum. En sevdiğim kitap bu değil. Fakat bu zamanlar bu video için en uygun kitabı bu. En eğlenceli kitaplardan birisi. Böyle kamp romanı gibi birazcık da. Hani böyle kampta okuyabileceğiniz ya da böyle bir küçük bir sonbahar tatiline çıkmışsınızdır. O zaman okunabilecek bir kitap. Bence korkunç bir kitap değil fakat ürkütücü bir kitap da olabilir. Fakat ürkütücülükten de ziyade o rahatlatıcı hissi daha fazla verdiği için bu videoya uygun gördüm bir önceki videodansa. Filmi de var. Filmi çok güzel değil ama eğlenceli. Eğlenmek için izliyorsunuz. Şeytan çıkarma olayı benim tuhaf bir şekilde izlemeyi sevdiğim bir konsept. Hani gerçek hayatta değil tabii ki. <laughs> Yani öyle bir şey. Yani neyse. Gerçek hayatta değil. Ama filmlerde ilgimi çeken bir hikaye konusu. Aslında ilk okuma sebebim de buydu birazcık da bu kitabı. Bahsedeceğim diğer bir kitap ise Silvia Moreno Garcia'nın yazdığı Yeşimin ve Gölgenin Tanrıları. Bu kitabın içinde Cassiopeia Two'nu takip ediyoruz. Kitabın karakterini baktım ismini ama hatırlıyordum aslında. Çünkü takım yıldızından dolayı aklımda kalmış. Kolay bir ismi var ve çok güzel söyleniyor bence. Güney Meksika'da geçiyor ve caz zamanında geçiyor. bin dokuz yüz yirmilerdeyiz. Ve kitabın içinde Maya mitolojisi var aslında. Maya mitolojisinden esinlenerek yazılmış bir kitap. Fakat ondan da öte dediğim gibi bu caz döneminde geçiyor dememin sebebi dönemi ya dönemi de görebiliyorsunuz. Rengarenk bir kitap gerçekten. Ve tam olarak beklediğim gibi bir kitaptı esasında. Böyle kitabın kapağına bakıp içeride verdiği hissiyatlar tam olarak kitabın kapağının verdiği hissiyatlardı bana. Hissiyatı açıklamak çok zor bence kelimelere dökmek. O yüzden ben de çok iyi açıklayamıyorum hiçbir zaman, fark ettiyseniz. Bu zamanlarda geçmesinin yanı sıra yine bir macera var. Macera olduğu için aslında yine Eylül'e uygun gördüğüm bir kitap oldu. Çünkü bu maceranın ve aynı zamanda mitoloji de bana Eylül'ü anımsatıyor nedense. Yani mitoloji kelimesi deyince bir ay seç deseniz Eylül derim büyük ihtimalle. Ana karakter işte dedesiyle yaşıyor. Ailesinin başka bireyleri var mı bilmiyorum ama hep hayatının o evinde, işte dedesinin evinde geçirdiği evden daha fazla olduğunu düşünen, hisseden bir karakter ve bir gün bir sandık buluyor. Sandığı açıyor ve sandığın içinde de yeraltı dünyasının tanrısıyla karşılaşıyor. Bu tanrı çok kızgın, çok sinirli çünkü kardeşi tarafından ihanete uğramış ve Sanırım tahtından mı indirilmiş, öyle bir konsepti var. Ana karakter Cassiopeia'nın açmasıyla birlikte, bu sandığı açmasıyla birlikte canlanıyor. Ve bu maceraya giderken de Cassiopeia'yı da yanında götürmek zorunda. Çünkü onun sayesinde hayatta kalabiliyor diyeyim. Teknik olarak ölü ama canlı bir şekilde bir şeyler yapabiliyor. Böyle bir maceraya gideceğiz. Rengarenk dememin sebebi macera gerçekten gittikleri yerlerde o biz temayı hissedebiliyoruz. Oldukları mekanı gerçekten görebiliyorsunuz gözünüzde. O yüzden de bu atmosferiyle birlikte bana sonbaharı çağrıştırdığı, sonbaharın rahatlatıcı kısmını çağrıştırdığı için bu kitabı bu videoya koymak istedim. Bahsedeceğim diğer bir kitap ise Juan Rulfo'nun yazdığı Pedro Paramo. Pedro Paramo'dan da çok fazla bahsettim aslında. Çünkü bu kitabın bu kadar güzel olmasını anlayamıyorum. Ve neden dört yıldız, yıldız verdiğimi de hatırlayamıyorum. O yüzden tekrar okumak istediğim kitaplardan birisi. Kitabın içinde yine bu aslında belki Ekim ayına önerilebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fakat şu zamanda, yani bu, şu anda hissettiğim hisleri bu videoya daha uygun olarak gördüm. Korkmaktan ziyade bu sakinlik, bu rahatlık havası vardı açıkçası. Bu cozy hava vardı. Bütün demeye çalıştığım şey cozy. Bu kitabı önerme sebebi bu zamanı tamamen bu hissiyatlardan dolayı. Kitabın içinde yine bir ana, yine bir ana karakteri takip ediyoruz. Çok saçma oldu çünkü her zaman bir ana karakter var. Yani çoğu zaman bir ana karakter var sonuçta. Ana karakterimiz annesi tarafından babasının, yok annesinin kasabasına mı gönderiyor ya da babasının kasabasına gönderiyordu. Gittiği yerde de babasını bulmasını istiyor. Babası ölmüş ya da bunların başına bir şeyler açmış. Tam olarak hatırlamıyorum o kısımları. Bana, benim hatırladığım kısımlar verdiği atmosfer, yaşattığı atmosfer birazcık da gotikti aslında. O yüzden de Ekim'e belki daha uygundur ama o atmosferi hala hatırlıyorum. O hissiyatı hala içimde yaşıyorum. Abartıyor gibi gelecek ama gerçekten yaşıyorum. Çünkü unutamadığım bir şey var ki kitabı okurken aslında ana karakteri takip ediyorsunuz. Ana karakter bir şeyler söylüyor fakat arkada sizi birileri izliyormuş havası çok fazla var. Hayaletli bir kasabaya gidiyor zaten. Herkes ölmüş kasabada. Hayaletler var. Hayaletler yaşamını sürüyor kendi taraflarında bir nevi. Ve babasını bulurken farklı şeyler yaşanıyor. Diyaloglar çok etkileyici. Gerçekten çok güzel yazılmış bir kitap. Ve bu kitabın büyülü gerçekçiliğin atası olduğu söylenen bir kitap. Kitabın o hissini seviyorum. Bir kasabadayız. O hayaletlerle birlikte yürüyorsunuz. Aslında karakter başka bir şey yapıyor ama arkadan birileri sizi izliyor gibi. Ya da arka, arka kısmı görüyorsunuz. Böyle bir şey izlerken arka planda yaşanan olaylar görüyorsunuz. Böyle figüranlar takılırlar ya. O figüranların daha gerçekçi olduğunu düşünün ama hayaletler. Böyle bir kitaptı. Gerçekten çok lezzetli bir kitaptı. Böyle tanımlayabilirim açıkçası bu kitabı sadece. Bahsedeceğim diğer bir kitap Neil Gaiman'dan Mezarlık kitabı. Mezarlık kitabı da benim en sevdiğim kitaplardan birisi ve bu rahatlatıcı videoya çok uygun olduğunu düşündüğüm bir kitap. Bu kitabın ana karakteri de mezarlıkta büyütülüyor. Trajik bir kaza sonucu mezarlıkta olması gerekiyor sanırım. Kendisi ölü değil ama mezarlıktan ruhlar canlanıyor. Farklı yerlere gidiyor. Tehlikeli anlar yaşanıyor. Çok hatırladığım bir kitap değil. Yine atmosferini hatırlıyorum. Verdiği hisler eğlenceliydi. Ve yine bir yeni bir aile bulma kitabı aslında. O yüzden de yine Eylül'de uygun olarak gördüm Ekim'den ziyade ki Ekim'e de birazcık kayabilecek bir kitap açıkçası, yalan söylemeyeceğim.
Ama Neil Gaiman'dan iki kitap daha söyleyecektim. Çok sık bahsedildiği için çok üstünde durmuyorum Neil Gaiman'ın ya da işte bilmiyorum, belki bazı kitaplar, diğer kitaplardan da çok sık bahsediliyordur ama Neil Gaiman popüler bir insan. Çok fazla bahsedildiğinde hani direkt emin olabiliyorsunuz. Aynı döneme gelmişti o. Steelheart'ı okuduğum zamanlara geldi. Kütüphaneden kitapları yeni almaya başlıyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam tabii ki de. Çünkü şey de olabilir. Kütüphaneden okulu hayatım boyunca kitap almaya devam ettim o başlangıcımdan sonra. Çok güzel anılardı gerçekten. Yani küçük bir anı olarak <laughs> anlatmak istiyorum. Araya, araya gireceğim alakasız bir şekilde. Bazen kitaplar yerde oluyordu tabii ki, yerde değil, hani alt raflarda oluyordu. Biz de Uğurkan'la girip bakmayı çok severdik kütüphaneye. Hangi kitapları alsak falan. Çünkü o da aynı şekilde böyle arardı. Bir an birbirimizi unutur giderdik yani, farklı kitaplar bulmaya çalışıyoruz işte kendi tarzlarımızda farklı kitap, yani kendi istediğimiz tarzda kitaplar bulmaya çalışıyoruz ya da aradığımız bir kitap oluyor. İkimiz de birbirimiz için bakıyoruz falan, o hangi kitapları şey yapsak falan diye. Yani Uğurkan'ın çok çok spesifik bir hareketini atıyorum böyle bir anda aşağıya eğilip kitap bakardı böyle bir anda.
Hadi. Ya koy yere.
O anlar hep geliyor aklıma. O yüzden de böyle birazcık bu kütüphaneden alıp okuduğum kitapları birazcık da da belki daha rahat zamanlar diye, rahat zamanlar değil de işte o cozy atmosfere döndürdüm diye düşünüyorum. Çünkü okul her zaman bana böyle bir hissiyat veren bir şeydi. Okula gitmeyi ben her zaman çok sevdim. Devamsızlığı hiç olmayan bir insandım açıkçası. <laughs> O yüzden de hani okula dönüyoruz konsepti hoşuma giden bir olaydı. Çünkü arkadaşlarımızı görüyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte bir sürü şey öğreniyoruz. Daha ne olsun? Tabii ki insanların kötü okul deneyimleri de olabiliyor ama benim deneyimim çoğunlukla iyi olduğu için sanırım bu yüzden de böyle bir cozy atmosfer için olan kitapların hissedilebileceği bir yerde okullar. <laughs> Bilmiyorum, çok saçma oldu. Cümleyi asla anlayamadım. Çünkü kurarken unuttum. Tam olarak ne demek istedim ben de unuttum. Neyse, Mezarlık kitabını diyorduk. Mezar kitabı en sevdiğim Neil Gaiman romanı diye düşünüyorum en azından şu ana kadar. Bunun içinde de hayaletler var. Bunun içinde de farklı yaratıcılık, yaratıklar var. Doğaüstü karakterler var. Bu zamanlara uygun kitaplar yani diye düşünüyorum. Bahsedeceğim diğer bir kitap Jose Eduardo Agualursa'nın yazdığı Bukalemunlar kitabı. Yazarın ismini söylemeyi çok seviyorum. Çok seviyorum. Yani çok güzel bir şekilde söyleniyor. Bilmiyorum, birazcık şeyli mi oldu aslında bunu söylemek, cümle, cümle bana tuhaf hissettirdi fakat seviyorum yani bu ismi söylemeyi. Yani kendi ismimi söylemeyi hiç sevmem. Bu ismi sevmeyi se- söylüyorum, seviyorum yani. Ne kadar söyleyebiliyorum bilmiyorum ama Şurada şu an o kadar çok fazla söylemeye çalıştım ki artık kelimeler ifadesini yitiriyor. Yok, anlamını yitiriyor oluyor. Neyse, bu insanın kitabını da bu kitaplar videosuna çok uygun gördüm. Çünkü bu kitabın içinde de Angola'dayız. Angola'nın Portekiz'den bağımsızlığını ilan edişi zamanlarına denk geliyor ve insanlar, bu kitabın içindeki insanlar geçmişlerini değiştirmek istiyorlar. Geçmişte yaşadıkları bazı durumları değiştirmek istiyorlar ve ana karakter insanlara geçmiş satıyor. Yeni geçmişler satıyor. Geçmiş satan bu karakter fotoğraflar falan da oluşturuyor. Yani bildiğiniz bütün ekipmanı da yaratıyor. Ekipman denmez tam olarak ona ama bir anıya dair ne olabilirse fotoğraf olur, ses kaydıdır belki, bilmiyorum, çok uyduruyorum. Aklıma fotoğraftan başka hiçbir şey gelmiyor şu an. O tarz şeyleri de yaratıyor bildiğiniz. Hani öyle bir geçmiş satıyor. Bildiğiniz başka bir geçmiş satın alabiliyorsunuz bu insan sayesinde. Çünkü insanlar depresif ya da işte yaptıkları bazı şeylerden memnun değiller. Hayatlarını değiştirmek istiyorlar bu politik ortamdan dolayı çoğunlukla. O yüzden böyle bir meslek bulmuş kitabın ana karakteri ve kitap bir kertenkele tarafından anlatılıyor. Bu Kelemunlar kitabı olmasının sebebi sanırım geçmişlerini değiştiriyor olmalarından kaynaklı. Çünkü zaten kertenkele kitabın ne alakası? Sırf kertenkele anlatıyor diye. Ama kertenkele anlatıyor deyince böyle fable gibi düşünmeyin, hayvanların <laughs> anlattığı hikaye. O tarz düşünmeyin. Gerçekten çok daha derinlikli olan bir kitap. Çok fazla karakteri tanıyorsunuz. Hani çok derinlemesine tanımıyorsunuz. Kısa bir romandı. Mesela derinlemesine de yazılır. Aslında büyük bir roman olarak yazılabilecek bir kitap açıkçası. Bence. Yazılabilir de. Bilmiyorum, yazılmamış. Kısa olması da güzel ama e, kısa bir şekilde hızlıca okunup geç, geçebilirsiniz aslında. Ama bir şeyler size katacağına inandığım bir kitap. İlla ki esinlenilmiştir gerçek hayattan diye tahmin ediyorum. Bunun hakkında bir gerçek bir bilgim yok. Bundan sonra bahsedeceğim diğer kitapların çevirisi yok. Fakat bu kitabı videoya uygun olduklarını düşündüm ve bazı insanlar bildiğim kadarıyla Storytel'de kullanıyor ya da başka yerlerden sesli kitaplarınızı da temin ediyor olabilirsiniz. Ben tek Storytel kullanıyorum. Storytel benim için yeterli. Bahsedeceğim son iki kitap kaldı ama bunlardan, bunların çevirisi yok fakat bahsetmek istiyorum çünkü bu videoya çok uygun olduklarını düşünüyorum. Bahsedeceğim ilki Emily Austen'ın yazdığı Everyone in This Room Will Someday Be Dead. Bu kitabın içinde de bir ana karakterimiz tabii ki yine var. Ana karakterimiz insanları hayır diyemeyen bir karakter. Fazlasıyla endişeli bir karakter. O yüzden endişe temasını da güzel bir işte şekilde işlediğini düşünüyorum. Yalnızlık temasını güzel bir şekilde işliyor. Ve aynı zamanda Eleanor Oliphant havası veriyor açıkçası. O kitabı sevdiyseniz bu kitabı kesin seveceğinizi düşünüyorum. Ya da bunu okuduysanız Eleanor'u tavsiye ederim kesinlikle. Kitap karakteri birazcık daha farklı Eleanor'a göre. Daha biz yalnızlığını ve o endişeli hareketlerini daha çok, daha yoğun bir şekilde görüyoruz bence. Eleanor birazcık daha sakin bir şekilde yaşıyordu. Çünkü bir rutini vardı dediğim gibi ama bu karakter birazcık daha yeni maceraya atılmış bir insan. Çünkü ana karakterimiz yanlışlıkla mı gidiyordu artık bilmiyorum. Katolik lisesine bir iş alıyor.
Sekreter oluyor çünkü bir önceki sekreter ölmüş. Bu ölen sekreterin de işte bazı eski bilgilerine falan rastlıyor ve kilisede bu işi kabul etmesinin sebebi de insanlara hayır diyememesi, az önce bahsettiğim gibi. Bir tane kadın sürekli yazıyor. Yazdığı kişi de bu ölen sekreter, onun arkadaşı ve öldüğünden haberi yok. Sürekli yazıyor ve artık ona da hayır diyemediği için karakterimiz. Çünkü endişeli bir insan dediğim gibi. O yüzden endişeyi endişeyi güzel bir şekilde gösterdiğini düşünüyorum. Hani bu kadar endişeli olabiliyor insan gerçekten de. Bu durum aslında sadece endişe de değil, aynı zamanda hani insanları memnun etmek istiyor. Memnun etme çabasıyla yaşayan bir karakter çünkü. Bir anda ölen kişi oldum, olmaya karar veriyor ve arkadaşıyla konuşmaya başlıyor. Ama daha sonrasında o ölen kişinin gizemli sebeplerden dolayı öldüğü ortaya çıkıyor ve polisler falan işin içine giriyor. E bu insan da onu taklit ettiği için falan olaylar oluyor. Bir sürü şey geliyor başına. Ama böyle çok yoğun bir şey değil yani gizem kitabı değil, daha çok daha sakin bir kitap. Karakter üzerine gittiğimiz bir kitap, karakter üzerinden geçiyoruz. Ve karakterin ölüme bakış açısı, ölüm hakkında konuşur, konuşma tarzları falan sonbahara uygun geldi bana. O yüzden hani böyle o kadar ölüm ölüm konuşmuyor, böyle daha karanlık bir şekilde konuşmuyor ölüm hakkında. O yüzden Ekim'e koymadım ama sonbaharın Eylül ayına uygun olduğunu düşündüğüm bir kitap olduğu için bundan bahsetmek istedim. Bunu da sesli kitap olarak dinlemiştim. Storytel'de sesli kitap hali mevcut. Aslında bir tane daha kitaptan bahsedecektim fakat sesim yok oluyor şu an. Çok konuştum. Biraz sesim kesilmeye başladığı için diğer kitaptan bahsetmeyeceğim. O yüzden bu videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Keyifli bir video olmuştur sizin için ve önerilerimi ilgi çekici bulmuşsunuzdur. Okumak istediğiniz kitaplar olmuştur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu kitap, bu video, bu kitaba bu videoyu koyuyorum. Bu videoyu bu kitaba koymak istiyorum. Hayır. <laughs>